Tarladan taze gelen salçalık biberleri bu iş yerimizde isteyene satış yapıyoruz, evine götürüyor, götürüyor. Ee, isteyen burada temizleme çekme makinamız var. Burada havuza dökülüyor. Çeşitli aşamalardan geçiyor. Bu yıkama şeyinde çekirdekleri falan dökülüyor. Elek, elek dediğimiz şey. Oradan sonra bayanlarımız, kardeşlerimiz burada e, bazı kaçan, gözden kaçan çöpleri falan var. Uluk, uluklarını falan kesiyorlar, ayrıştırıyorlar. Buradan da patostan salça olarak çıkıyor. Ondan sonra dama götürüyorlar. Damlarda e, leğenlere döküyorlar. Onun bir üç dört gün karıştıraraktan güneşte kızarma süreci var. Ondan sonra salçamızı bidonlara koyuyoruz. Mesela biber şu anda yirmi T L'den gidiyor. Salçalık biber. dört T L bizim çekimimiz var. yirmi dört T L olarak hesaplıyoruz. Vatandaşa işte elli kilo aldıysa bin iki yüz lira olarak alıyoruz. Dediğim gibi havuza döküyoruz. Yıkama aşamasından elekten geçtikten sonra salçasını alıyor götürüyor. Salçamız da bu sene geçen sene depremden dolayı e, çok, çok bir hareket olmadı. Malum büyük bir afat yaşadık. Allah bir daha yaşatmasın. E, bu sene hareket var. İnsanlarımıza dediğiniz gibi teknolojiden yararlanıyorlar. Kolaylık oluyor. Evlerine götürüyorlar. Ağız tadıyla afiyetle yiyorlar.
Abi zaten bunu ipek çekim fabrikasında elimizden gördüğümüz halde çektirdik. Damın başına kuruttuk. Buzdolabının içine girdi.